Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta silah modu bir de Java modu nasıl indirilir onu size göstereceğim. Şimdi Addons diye bir oyunu, böyle bir oyun uygulama yüklüyorsunuz. Addons Minecraft diye gösterdim zaten. Ondan sonra açın. 50 milyon indirilmiş hatta. Açılsın. Bugün yapı kapışması videosu gelecekti kuzenimle birlikte ama başka bir gün çekeceğiz. Şimdi burada milyonlarca modlar var. Gördüğünüz gibi milyonlarca modlar var. İstediğiniz modu da indirebilirsiniz bunda. Şimdi arama kısmı var altta. Bakın arama kısmı. Buna tıklıyorsunuz. Buraya gun yazıyorsunuz. Silahın İngilizcesi gun tabi. Şimdi hangisiydi? Hangi moddu lan bu? Ha bu. Bakın. Böyle bir bunu indiriyorsunuz. Bu modu. Get diyeceksiniz. Bu silah modu çok güzel. Ben önceden indirdim diye indirilmeyecektir bende ama arkadaşlar bu modu indiriyorsunuz. Gun yazıp bu fotoğraflı indiriyorsunuz. Get diyorsunuz. Get yazıyor. Bakın fotoğraflarını göstereyim. Böyle silahlar var. Gerçekçi. Şimdi hemen ben size göstereyim. Bakın Get'e tıklıyorum, yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Yüklensin. Hadi ya. İzin ver. Heh. Bakın yüklendi gördüğünüz gibi. Ve open diyor. Open'e tıklıyorsunuz. Minecraft. Şimdi açılsın. Ben bunu oynuyorum arkadaşlar. Bu Minecraft. Neyse açılsın. Açılsın arkadaşlar. Bakın içeri aktarma başlatıldı dedi.
Ben bunu kopya paket saptandı. Ben bu Minecraft'ta oynuyorum. Bu Minecraft'ı yeni dünya oluştur diyorsunuz. Ve burada kaynak paketleri var gördüğünüz gibi. Kaynak paketleri. Bakın kaynak paketleri. Buradan şu maskeli bakın. Şuna bu arkadaşlar bu resimli fotoğrafını diyorsunuz ve artıya basıyorsunuz. Ve davranış paketlerinde de aynısı. O kendinden olmuş zaten. Yaratıcı yapalım. Ve bütün denemeleri açıyorsunuz. Ben başka Minecraft oynadığım için o yüzden bütün o yüzden paralı Minecraft'ta da çalışır, parasız da çalışır. Yani her türlü denemeleri etkinleştiriyorsunuz. Sonra da dünyayı oluşturuyorsunuz. Ondan sonra Minecraft Java nasıl oynayacağımızı göstereceğim. Java'yı. Açılsın arkadaşlar. Size göstereyim. Bir sürü siyah silahlar geliyor. 44 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Çoktandır video atmıyorum. Yani en son 2 gün önce video attım. En son yani. Bakın yukarıda şöyle yazılar çıkması var. Denemeleri etkinleştirin yoksa olmaz, haberiniz olsun. Açılsın, açıl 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 açıl. Böyle mod indirmeli videolar istiyorsanız like atın. 10 like'da devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen birinci şahıs yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın silahlarımız gelmiş gördüğünüz gibi. Mermi de var. Bakın. Bu silahlar böyle çok çok gerçekçi. Sniper da var arkadaşlar. Bu silah modu çok gerçekçi. Bak koşunca da böyle falan. Buradan da mermiyi dolduruyoruz. Arkadaşlar doldurduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir sürü silah modu var. Ay, silahlar var. Burada da silahlar var. Böyle. Mermiyi önce dolduralım.
Bakın sniper bu arkadaşlar. Çok. Sniper tek atıyor. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Sniper bile var. Bu mod çok güzel. Bakın. Böyle. Çok. Aa, öldüremedim. Çok güzel silah modu arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu silah modu. No. Şimdi bir sürü silahlar var. Bunun mermisi de var. Tamam, mermiyi dolduralım. Bir sürü silahlar var. Bakın bu taramalı silahmış arkadaşlar. Mesela şuradan çok tek atıyor. Çok güzel bir mod. Öneririm size. Böyle silahla. Çok güzel böyle taramalı. Video kaç dakika olmuş? 7 dakika. Şimdi arkadaşlar Minecraft Java nasıl yüklenir onu size de göstereceğim. Paralı da çalışır, parasız da. Şimdi hemen oyundan çıkıyoruz. Tabi oyundaysanız. Çıktık. Şimdi hemen gene aynı uygulamaya giriyoruz. Gösterdiğim ya size. Gene aynı uygulamaya giriyoruz. Gene aynı uygulamaya girelim. Ha, işte. Şimdi buraya gun yerine Java yazıyoruz. Oyun dondu. Oyun dondu lan, dur. Arkadaşlar oyuna, uygulamaya geri girdim. Şimdi gene arama kısmına giriyoruz. Buraya Java yazıyoruz. Java. Tamam. Burada gördüğünüz gibi Bedrock ve Java var. Sadece Java. Bakın. Buna tıklıyoruz. Get diyoruz gene. Get yazıyor ya. Ona tıklıyoruz. Yükleniyor. Open diyoruz. Minecraft'a tıklıyoruz.
Şimdi olacaktır arkadaşlar. Haydi lan hadi. Açılmıyor sürekli. Açılsın arkadaşlar, size göster. Şimdi bakın. Bakın içeri aktarıma başlatıldı. Ornaya basıyorsunuz. Yeni dünya oluştur. Ya da herhangi bir dünya. Bakın Java Addon indirildi. İçeri aktarıldı. Gördüğünüz gibi. Java Addon. Bunu hepsini etkinleştiriyoruz. Etkinleştirdikten sonra şöyle denemeleri açıyoruz. İsterseniz açın, isterseniz açmayın. Ama ben açacağım. Ve oluştur diyorum. Dünyanın adı da deneme. Java olsun. İstediğiniz adı. Şimdi oluştura bastım. Oluştura. Bakın arkadaşlar. Java oynayacağız şimdi Minecraft. Şimdi açılsın. Çok kolayca bir şekilde yapabilirsiniz Java. Oynayabilirsiniz. Açıl hadi açıl. Aa, bakın Java gibi açılıyor. Java'da Minecraft, Java'da böyle açılıyor ya. Bedrock'ta açılmıyor böyle ama Java'da böyle açılıyor. Dünya oluşturuyor, kaynaklar yükleniyor diyecek. Açılsın arkadaşlar, size göstereyim. Şu an Java oynuyorsun. Java oynuyorum. Ama şu an siz farkında değilsiniz. Bakın. Java oynuyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Tam bir Java. Burada şeyler var gibi. Sanki bilgisayardan oynuyormuş gibi. Ama F5 modu yok tabi. Böyle üçüncü şahıs arkadan falan yok tabi. Onlar. Şimdi size arkadaşlar daha iyi göstereyim.
Eşyalar var burada falan filan işte. Hiçbir şey değişmiyor. Şimdi size bakın chat'te bile Java. Bakın. Size komut bloğu da göstereyim. Komut bloğu da. Komut. Bakın. Aa, alınsın komut bloğu. Bakın aldı ya. Basıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi Java'da oynuyormuş gibiyim. Önceki ürün falan filan komut. Redstone'a gerekiyor falan filan. Zincir yinele uyarı. Çok güzel arkadaşlar. Bir de debug stick var mı ona bakacağım. Hatta ayırma çubuğu var ya. Gibi debug. Aa, varmış. Bakın. Normalde Bedrock'ta debug stick yoktur. Bakın yazdım ya. Bakın. Lan niye olmadı? Debug stick niye olmadı lan? Vardı ama. Bakın. Gene yapayım. Dur şöyle yapalım. Ne? Lan yanlış yaptık arkadaşlar. Debug. Hiç bunu denemedim. Bakalım. Oo! Verdi. Gördüğünüz gibi. Debug, bakın. Debug stick. Basılı tutunca hiçbir şey olmuyor. Ama çok güzel. Ya bu niye olmuyor? Niye çalışmıyor bu? Debug stick. Hata ayıklama çubuğu çalışmıyor. Neyse bakın Java oynuyoruz şu an.
Şu an Java oynuyoruz gibi. Şeylere bakacağım. Tek atıyor ya. İn. Tek atmadı bu ama. Çalışmıyor arkadaşlar ama alabilirsiniz. Alabilirsiniz ama çalışmıyor. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bariyer alıyoruz ya. Aldık ya. Geldi ya normalde lan. Niye bu bize bakıyor? Normalde arkadaşlar Java'da bize bakmaz. Bedrock'ta bizi takip eder tabii. Ama çalışmadı bu. Bunu yapamamışlar. Ama şu an Java gibi oynuyormuş gibi hissettiriyor size. Sanki bilgisayardan oynuyormuş gibi. Ama F5 falan olsa. Belki arkadaşlar F5 vardır ama siz bulursunuz artık F5'i. Üçüncü şahıs arkadan falan. Çok güzel arkadaşlar. Aa, böyle Java oynayabilirsiniz. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Eğer ayarlara giriyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü? Bağlantılar. Bu ne? Ay. Şu an Java gibi oynuyorsunuz gibi hissettiriyor size. Arkadaşlar. Seçeneklerde. Açılsın arkadaşlar. Oha. Değil de <clears throat> dokunma var. Ha. Şimdi oğlum çok karışık. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ayarlar buradan mı? Bitti değil. Arkadan da bitti. O ne gitti? Bugünlük bu kadar arkadaşlar da. Lan ne oldu buna? Oyun gitti. Bir şey yaptık biz kesin.
Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.